Her yıl ay yıldızlı bayraklarla süslediği motosikletiyle yüzlerce kilometreyi aşıp oğlunun şehit olduğu toprakları ziyaret ediyor. Muğla'dan yola çıkan İhsan Aşınmaz 15 günde ulaştı Bitlis'e. 73 yaşındaki acılı baba oğlunun şehit düştüğü yerde yaptırılan anıtı ziyaret etti.
Eski ters çevirmiş ilk defa. Geçen sene çok şeydi. Bu sene gördük dedim. Söyledim. Bak! Sensiz 13. sefer geliyorum oğlum. Seni çok özledim. Annenin kardeşin selamları var. Yollar seninle bitiyor. Ben bittim oğlum. Seni çok özledim. Ne mutlu ki gene geldim yavrum. Seni şu anda ruhen hissediyorum. Şu anda beni karşıladın biliyorum.
Oğlunun görev yaptığı Mutki ve Kavakbaşı karakollarını da ziyaret eden şehit babası her birini oğlu yerine koyduğu Mehmetçiklere teker teker sarıldı. Acılı baba tüm şehit ailelerine bir de çağrıda bulundu.
Gelin buralara. Çocuklarınızın şehit düştüğü yerleri görün. Bu bir vatan borcu nasıl onlar ödediyse biz de böyle onları ziyaret etmekle, Doğu Güney Anadolu'yu tanımakla vatan borcumuzu, devlete olan borcumuzu böyle ederiz.
Vali Mevlüt Akbaş'ı da ziyaret eden şehit babası İhsan Aşınmaz, memleketi Muğla'ya Bitlislilerin alkışlarıyla uğurlandı.